Samsun'dan da akıl almaz bir olayın görüntüleri geldi elimize. Bakın efendim, görme engelli bir çift var ekranlarda. Altyapı çalışmaları sırasında kapağı açık şekilde bırakılan o rögara düştüler maalesef. Yaralanan çift hemen hastaneye kaldırılırken olay da güvenlik kamerasına böyle yansıdı.
Bu akıl almaz görüntüler Samsun'dan. Daha İzmir'de yaşanan elektrik faciası hafızalardaki tazeliğini korurken bir skandal ihmal görüntüsü de Atakum'dan geldi. CHP'li Atakum Belediyesi çalışma yapılan rögarın kapağını açık unuttu. Aldıkları 5 dubalı güvenlik tedbiri engelli çifti rögara düşmekten kurtaramadı. Hamile olduğu öğrenilen Gülderen Durna Dalgıç böyle ölümle burun buruna geldi. Emrah Dalgıç da eşini kurtarmak için hamle yapınca başını yere çarparak yaralandı. Talihsiz çiftin yardımına çevredekiler koştu. Yaralanan çift hastaneye kaldırıldı. Sorumlular hakkında şikayetçi olan İngilizce öğretmeni Gülderen Durna Dalgıç'ın doğum servisindeki tedavisi devam ediyor.